Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mesajlı araba popülerlik çekilişi yapıyorum bu videoda. Yapmanız gereken kanalıma abone olmak, video like atmak ve popülerlik sıralamamda, haftalık sıralamamda yarına kadar, yarın pazar gününden sonra bittiği için arkadaşlar, yani haftalık yenilendiği için yarına kadar popülerliğimde şöyle bak, gördüğünüz gibi iki tane araba var arkadaşlar. Popülerliğimde 2K üzeri atıp da ilk ikiye giren kişiye mesajlı araba atacağım arkadaşlar. ID'm 548 554 147. Zaten bazen böyle popülerlik şeyleri yapıyorum. Çekilişleri yapıyorum. Şu an PK'mızda kaç kaç? 340'a 0, adam rakip almamış ama son dakikalar atabilirler. Savaş geçmişine geldiğimizde şöyle zafer, başarısız, zafer, başarısız, zafer, sıra sıra gidiyoruz. Toplam puanımız ödüllere geldiğimizde 84 puan toplamışız. Buradan da 36 puan sonra para tabancası popülerliği de alacağız zaten. Dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Popülerlik sıralamamda, haftalık sıralamamda yarına kadar 2K üzeri atıp da, araba 2K olduğu için 2K üzeri atıp da ilk ikiye giren, mesela birinci, sadece birinci ilk 2K attı. Ona mesajlı araba atacağım. İlk iki de attı. O ilk ikiye de mesajlı araba atacağım arkadaşlar. Bir tane de hatta şöyle yapalım. Altın bankot da var. İki tane altın bankotumuz var. Üçüncü olan kişiye de bir tane altın bankot atacağım arkadaşlar. İlk ikiye araba, üçüncüye de altın bankot popülerliğini atacağım. Mesajlı olarak şekilde. İlk iki 2K üzeri atarsa onlar araba. Üçüncü kişiye de altın bankot popülerliğini atacağım arkadaşlar buradaki. O üçüncü kişinin de ama 800 üzeri popülerlik atması lazım. İlk iki 2K üzeri, üçüncü de 800K üzeri, 800 popülerlik üzeri atması lazım. Bu ilk üç kişiye popülerliğini atacağım arkadaşlar. Şu an toplam 1.94 milyon popülerliğimiz var. 2 milyona doğru gidiyoruz. Destek vermek isteyenler için 548 554 147 ID'sinden popülerliğinizi atmayı unutmayın. İlk 3 kişiye popülerlik çekilişini yapacağım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Çekiliş için böyle bir video çekmek istedim. Bayağıdır da video gelmiyordu. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.